Benim hiç umurumda. Şu gebe herhalde.
Yaklaşık 5 yıldır babamla bu işi sürdürüyoruz. Devletten krediyle başladık. 5 yıl önce 86 adet damızlık aldık. Her sene ödemelerimiz var. Dün akşam saatleriydi. Koyun içeri aldık. Sabah uyandığımızda manzara bu şekildeydi. 13 tane koyunumuzu telef etti kuzumuzla beraber. Yani istediği her yerden girmiş olabilir. Yani demirden atlayıp da girmiş olabilir. Kapıdan da girmiş olabilir. Yani girmese bile kenarlardan eşeleyip de girmiş olabilir. Tek bir tane kurt gelmemiş, görüldüğü üzere paramparça olmuş hayvanlar. Yani maddi değeri her sene ödediğimiz kredi kadar var yani. 20-25 bin lira arası. Karnında kuzusu olanlar da var. Onlar da öldü. Doğal olarak karnındaki kuzusu da öldü. Yani büyük emekler sarf ediyoruz bunun için. Yani geceyi gündüze katıyoruz her gün. Yani üretmek için uğraşıyoruz. Yani üretmek için uğraşırken ahıra girdiğimiz bu manzarayla karşılaştığımız zaman yani neler hissettiğimizi size açıklayamayız. Şu an o anı yaşamak lazım. Çünkü kendi kuzularımızı bile elimizde büyüttüğümüz için onları öyle bir vaziyette görmek iyi olmuyor tabii. Yani üretmek için uğraşırken bir anda bu görüntüyle karşılaşıyoruz. O yüzden devlet büyüklerinden bu konuyla ilgili yardım bekliyoruz. Valimiz Sayın Salih Ayhan'dan ve diğer devlet büyüklerinden yardım bekliyoruz. İşimizi daha iyi bir hale getirmek için daha büyük emekler sarf etmeye hazırız.
Aynen abi. Bana öyle elinle göster. Şöyle bak. Şöyle gösterirsen yeter.